Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni bir oyun tanıtacağım. Oyunun adı Birds. Bu oyun hakkında bilinmeyenleri ve destekçilerini anlatacağım. Şu anda halihazırda çok fazla bir video yok. Bu yüzden sizlere bir rehber videosu çekmek istedim. Aşağıya ve yorumlara referans linkimi bırakacağım. Buradan kayıt olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce videoyu durdurup bir kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayalım. Birds oyununun oynanışına geçmeden önce sizlere bu oyun kim tarafından destekleniyor ondan bahsedeyim. iki bin yirmi üç yılının Nisan ayında piyasaya Sui adlı bir coin çıkmıştı. Şu sıralar çok fazla bir artış gösterdiği için adını belki duymuşsunuzdur. Kısaca bahsetmek gerekirse blockchain kısmında hızlı, özenli, güvenli ve herkes tarafından erişilebilir bir hale getirmek için piyasaya çıkan Sui bu amaçların yanında düşük gecikmeli ve anında işlem kesinliği sağlamayı da amaçlıyor. Sui'nin kurucuları eski Meta çalışanları tarafından kurulan Mysten Labs tarafından geliştirilmiştir. Bu tarz bilgilerle sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Bu Birds oyunu Sui tarafından ciddi bir şekilde destekleniyor. Telegram tarafından da onaylar alarak kısa sürede beş buçuk milyon kullanıcıya ulaştı. Ben size bu videoyu hazırlarken daha fazla artmış olacak. Hızlıca oyun nasıl oynanır, püf noktaları nelerdir hadi görelim. Oyunu açtığımızda ilk ekranda bizi bir yumurta karşılıyor. Bu arada itiraf ediyorum, oyunu ilk açtığımda çok sıkıcı geldi ve ne yapacağımı bilmiyordum. Fakat kavradıktan sonra biraz eğlenceli gelmeye başladı. Bu oyun gerçekten gördüğümüz diğer Telegram oyunlarından farklı ve zaman gerektirmiyor. Eğer izlediyseniz airdroplar nasıl olmalı diye bir video yayınlamıştım. Sizler de nasıl güvenilir airdrop oyunları buluruz diyorsanız kanalımdaki bu videoya bakmanızı öneririm. İşte bu oyun tam olarak da bu video için örnek bir oyun. Dönelim oyunumuza. Amacımız bu yumurtamıza olabildiğince hızlı seviye atlatıp yirmi birinci seviyeye gelmek. yirmi birinci seviyeye geldiğimizde yumurta kırılıyor ve içinden bir kuş çıkıyor. Deniliyor ki kuşumuz ortaya çıktıktan sonra bizim için Birds Coin kazmaya başlıyor. Aslında oyun yirmi birinci seviyeden sonra başlıyor. Ekranda bir süre görüyoruz. Bu süre solucanların ekranda belirdiği süredir. Belirli aralıklarla ekrana solucan geliyor ve bu solucanı yakalamaya çalışıyoruz. Bu solucanlarla ileride yumurtamız kırıldığı zaman kuşumuzu besleyeceğiz. Bu yumurtayı elimizdeki Birds puanlarıyla seviye atlatıyoruz. Seviye atlamak için ise bir süre beklememiz gerekiyor. Yanındaki şimşek işareti ise seviyenin hemen tamamlanmasını sağlıyor. Tabii ki belli bir Birds puanı karşılığında. Puan toplamak için ise sağ üstteki kutucuğa basıyoruz. Burada günlük girişten puan kazanıyoruz. Bunun için ise bir cüzdan oluşturup içine suyu atmak gerekiyor. Ben hali hazırda elimde bulunan suyu ile buraya yaklaşık sekiz adet suyu gönderdim.
İşlem başına benden sıfır nokta sıfır sıfır bir sui istiyor. Yani bir sui'yi harcamam bile çok uzun sürecek. Yakında buraya gelecek etkinlikler de gözüküyor. Şimdi sizlere solucan yakalamayı göstereceğim. İlk başta bunun bir püf noktası var mı demiştim. Çünkü ilk üç seferde solucan kaçtı dedi. Solucan geldiğinde yapmamız gereken şey solucanı yakalamak için üzerine tıklamak. Bir buçuk saat boyunca solucan etrafta geziniyor. Sonra gidiyor. Solucana tıkladığımız zaman solucan ya kaçıyor ya da yakalıyorsunuz. Şansa bağlı. Yakaladığımızda farklı türde enerji veren solucanlar mevcut. Seviye atladıkça nadir solucanlar yakalayabiliyoruz. Bu solucanları ise sol üstte bulunan kutucuğa tıklarsak burada satabiliyoruz ve satın alabiliyoruz. Bu işlemleri oyun içindeki birds puanlarıyla yapıyoruz. Ben size satmamanızı öneririm. Çünkü kuş çıktığında bunlar bize lazım olacak. Hızlanmak için ise boost var. Bu boost'ta ne kadar arkadaşınız varsa o kadar hızınız artıyor. Ben aşağıya link bırakacağım. Sizler de kendi linklerinizi video altına bırakabilirsiniz. Dileyen arkadaşlarım diğer arkadaşlara da yardımcı olmak için o linklerden kayıt olabilirler. Yumurta kırma kısmında ise karşımıza iki adet yumurta çıkıyor. Yumurtalardan birini seçip üzerine tıkladığımızda bize hediye birds puanı veriyor. Toplamda on tane yumurta hakkımız oluyor. Her yarım saatte bir yumurta doluyor. Totalde beş saatte bir buraya bakıp bu yumurtaları kırmamız yetiyor. Task kısmına tıkladığımızda ise bize birds olarak puan ödül veren görevler görüyoruz. Burada günlük değişik görevler bulunuyor. Buradan da birds puanına sahip olabiliyoruz. Şimdilik Birds oyunu bu kadar. Videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.